Ha, ne oldu orada? <laughs> Ne oldu amına koyayım?
Öldü ya. Hadi info versene.
A'da var ya. Ulaş, dikkat et, A'da var. Hepsi var hatta kanka.
Ananı sikeyim. One, one, one.
B mi? <clears throat> Ben B'ye gittim.
iki B.
Bu ne lan?
iki B. <laughs> What the smoke attı?
A, A var.
Rotate dediler mi ya?
Saldım B'yi.
They might rotate.
A girecekler büyük.
You can take my out. Short'ta mı diyor?
Hepsi olabilir.
Side side kuruyor.
Side, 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 A side. It's, it's A, dude, it's A. You can take my out.
Left side amına koyayım. Bekliyorum bizim adamı.
Da banana da.
A side'da mı adam?
Evet evet, side'da solda.
He's still A side. Helal olsun. Bizim adamı inandıramadık amına koyayım A'da oldu.
B'yi Bruce almıyor ya amına koyayım inatla.
He. Amına koydum. Avga keleşi. Keleşi attı, A W P aldı. A W P attı.